Ne zaman düzgün çalışıyorlar.
Hop, merhabalar.
Merhabalar.
Hop abi.
Merhaba.
Evet, şimdi durum şöyle. Sabah suyunu yaptık. Bülent abi ve sevgili kayak fishing temsilcimiz. İsmin neydi arkadaş senin ya?
Tanımazsınız beni.
Necati Onur. Evet. Bülent abim tabii ki tecrübe farkıyla.
Ne konuda tecrübe yok be ya, tecrübe değil ya.
Yani böyle bir avantajı da var. Artı
Biz ev sahibiyiz, bölgeyi biliyoruz ya.
yani artık bilmiyorum abi, biz ona öyle diyelim tabii. Çünkü diğer türlü artık yeter yani. Hani bize de biraz hakaret gibi oluyor. <laughs> Arkadaş dedi ki benim işim kırmızılar. Benim de öyle levrek mevrek işim olmaz.
Karabalık yakalamıyorum ben.
Neyse. Heh, aynen öyle. Bülent abi eline sağlık ya. Boş geçmedi.
Vallahi sağ ol abi.
En azından hani grup olarak düşünürsek şeyi kurtardık. Günü kurtardık.
Evet. Bugün gerçekten günü kurtardık.
Ben yancıyım zaten bir süredir.
Birçok tekneci, yani 25-30 tane tekne vardı bugün orada. Birçoğunun eli boş yani. Biz kendi adımıza kanocular olarak günü kurtardık. Kuyruğu dik tutuyoruz.
Evet, şimdi aslında keyfimiz yerindeydi ama dediler ki hazır İzmir'e gelmişiz, İzmir'i gezelim. Çok mantıklı fakat ek olarak bir de hadi gidelim balık malzemecilerine de bir bakalım. Neler eksikmiş, neler varmış. Bu demek ki bize kaçacak bir şeyler var herhalde. Biraz masraf olacak gibi geliyor. Umarım az hasarla atlatırız.
Ucundan.
İneyim sahile, düz mü gideyim?
Bana düz git. Necati. <laughs> Orkinos takımı yapalım ya.
Olur.
Madem Teos'a vize almıyorlar.
Tamam.
Bir Orkinos takımı yapalım. Gidelim kendimiz çiftliklerin yanına takılalım. Sörf yapalım bari. Ne yapalım?
Kapattın mı kamerayı?
Yo, niye kapatayım ki?
Ha.
Sen kamera olmayınca... <laughs>
Bir de bir Orkinos konusunda çok iddialı bir arkadaş vardı. Ondan da birkaç taktik alalım. Adı lazım değil.
Abi o kanoyla Orkinos işi yapılacak. Bu iş olacak. Gezeriz, kopartırız, patlatırız.
İpimiz liderimiz gümrüğe girdi.
Neydi bu senin yabancı adam ya takip ettiğin?
Miguel mi büyük, Necati mi büyük göreceğiz.
Miguel mi büyük, Necati mi büyük? Hadi bakalım.
Evet, orkinos tutmak zevkli olur.
İp derken?
İşin şakası da Miguel de çok güzel av yapıyor.
Tabii canım.
Miguel işi biliyor ya.
İp dediğin ne? İp.
Slow jigging.
Ha.
Bir tane orkinosu var ya abi Slovjik'te.
Sallayanlar istedi.
Kayak kadar. En aşağı vardır o hayvan.
Evet.
100 plus da. Ne kadar
Ya o kadarına
120 civarı yazmış.
olabilir.
gerek yok be. 20 kilosu olsun yeter bize.
<laughs> Biz zaten öpüp koklayıp salacağız yani.
Yaşattığı aksiyon yeter ya. Yani. Ama niye canım, bir sashimi yapmaz mıyız?
Abi sashimi yapan yapıyor biliyorsun. YouTube'da sashimi yapanlar da dolu YouTube.
Abi o balık yenmez ya.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi
Gerçekten söylüyorum. Çiğ olarak gerçekten çok daha lezzetli balıklar. Yani bu Japonlar bu işi boşuna yapmıyor.
tabii canım.
Uzak Doğulular.
Kesinlikle abi.
Gerçekten lezzetli oluyor.
O gün yaptığımız fangiri marin nasıl olmuştu?
Çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. Hakikaten keyifliydi.
Ki o kamp ortamında o
Sen ona sirke koymadın değil mi? Ama normalde sirke ekliyorsun.
koydum.
Koydun mu?
Çok az koydum.
Ha şeyden buldun.
Yani şeyden, çay bardağının dibinde vardı. Çok azdı yani. Koydum ama biz onu limonla pişirdik. Limon boldu yani.
Bülent abi bu bölgeden biraz bahseder misin? Bu mevsim şu an hangi aydayız biz? Ağustos sonuna doğru geliyoruz.
Abi şu an Ağustos'tayız ama bu şimdi Körfez'de bol miktarda çupra var. Hem de iri çupralar var. Levrek kendini göstermeye başladı. Levrek karides zıplatarak levrek de var. Normalde geçen sene bu mevsimde su üstüyle çok güzel levrek alıyorduk. Ama mevsimler işte geciktiği için, bu sene yaz geç geldiği için henüz su üstü başlamadı. Başlar diye ümit ediyoruz.
Şu an kabul edilebilir yem ne? Yani en çok giden yem?
Silikon karides.
Silikon karides.
Silikon karides harici hemen hemen hiçbir şeye basmıyor hayvan. Yani ispendek almak istiyorsan silikonla falan basıyor. İspendek her şeye saldırıyor ama güzel trofe levrek almak istiyorsan kilo üstü levrekler şu an sadece yengeç ve silikon karidese basıyor.
Evet, enteresan.
Karidesi de zıplatmak lazım. Zıplatamazsan bizim gibi.
O da bir
Bülent abi vallahi maşallah iyi zıplattı.
<laughs> Gidip geliyorsun.
<laughs> Sabah tekniği gördük. Tekniği de bilmiyoruz tabii. Biraz burada acemilik de söz konusu Bülent abi.
ya tabii bir de tekneden kullandığın teknikle kanoda bizim teknik daha farklı.
Bizim açımızdan.
Yani tekneciler ayakta avlandıkları için daha başka vuruş stilleriyle yapabiliyorlar.
Siz de bir daha bir yere gelmeyeceğim. Sen de zaten gelmeyeceksin. Bülent abiyle de gelmesin.
Ya ne yaptın biz buradan? İki parça bir şey alacağız ya.
Sizin iki parçalar bir ağır oluyor. <laughs>
Beni karıştırma, ben sefil bir memur emeklisiyim.
Zaten adamın gelir gelmez yüzü çöktü yemin ediyorum.
Sefil bir memur emeklisiyim. Bütün oyuncaklardan almak istiyorum ama.
Bu Evet, siz siz olun. Bu arkadaşlara denk gelirseniz beraber hiç böyle balık mağazasına falan girmeyin. Sonra böyle poşetle değil. <laughs> Poşetle değil. Kutuluk olursunuz, kutuluk. Bülent abi hayırlı uğurlu olsun yeni buzluğun ya.
Abi Necati sayesinde ya, sağ olsun.
Necati sayesinde bugün bayağı şeyler edindik ya.
Bırakalım mı ya?
Necati galiba... <laughs> Ha.
Komisyonculuğa başladım yakında.
Necati kendi kredisini bizim için kullanıyor.
Valla 5 yıllık Coleman kullanıcısı olarak sana şunu söyleyeyim. Yaptığın en güzel alışverişlerden biri oldu abi.
Bak abi.
Üzmez abi, üzmez.
Bir bakalım yanında izinde araba var mı?
Ben de bir tane lrf kamışı aldım. Benimki kırıktı. Ucuna yüzük takıp kullanıyordum bir süredir. Bakalım yarın sabah suyuna kısmetse inşallah güzel sonuçlar alırız. Bakalım. Gazlandık, yarın sabah tekrar denizdeyiz. İzmir'de. İzmir çok güzel. Günaydınlar. Bülent abimle çıktık. Sabah suyuna doğru gidiyoruz. Sabah saat 4.30. Güzel bir saat. Uyanmak için güzel, güne başlamak için de ayrıca güzel bir saat. Saçmalamak için daha da güzel bir saat. Bakalım şimdi Necati ile buluşacağız. Ondan sonra hazırlıkları tamamlayıp suya gideceğiz. Umarım keyifli bir gün olur. Bugün hakikaten umudum yüksek. Bugün güzel şeyler olabilir. Güzel şeyler yaşanabilir. Hayırlısıyla bakalım güzel bir şeyler kandırabiliriz umarım. Keyifli olacaktır. Bülent abimle buluştum. O benden biraz önce çıktı. Ben de yeni hazırlığımı bitirdim. Sabah suyuna çıktım. Şimdi buluşana kadar sırtı çekeceğim onunla. Ondan sonra da lrf ile sahteler deneyeceğiz bakalım. Rast gelsin inşallah güzel birkaç levrek alırız. Keyfini yaşarız. Hava inanılmaz sakin. Güzel bir İzmir günü. Çok tatlı da bir yağmur başladı. <laughs> Şöyle Molix yakışıklı bir sahtemiz var. Deneyelim bakalım. Vay büyük balıkçı ya. Vay büyük balıkçı ya. Uykuyu balıktan daha çok seven insan. <laughs>
Boşuna erkenden gelip kendini yiyor.
Ya ne gereği var erkenden gelme? Neco ne yapıyorsun be?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Oha lan. Gördün mü?
Ne çıkacak?
Kafama çıkıyor. <laughs> Ya şurana geçeyim.
Ya çok yorgundum, uyuyakalmışım ya.
Ya iyi yapmışsın.
5 tane alarmı Bülent abinin aramalarını duymamış.
İyi yapmışsın. Bro ne yapıyorsun ya?
İyidir vallahi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi. Tut tut tut.
Hoş geldin.
Hoş bulduk agacığım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Yalnız kanka kofana olabilir mi ya?
Olabilir.
Haşur huşur patlatan.
Ben de geç kalmıyorum.
Dur diğer tarafına geçeyim abi. Güneşte çekemiyorum seni.
Hoş geldiniz.
Abi rast geldi. Rast geldim bak, konuşamıyorum bile. Rast gelsin abi. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım? Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş gibi hoş bulduk abi. Biraz yorgun geldik ama geldik.
Bak yağmurlu bir İzmir sabahı ya.
Yağmur var, bereket var.
Ha?
Vallahi. Var mı hareket?
Var, aldık iki tane.
Vallahi.
Biri kelle 2 kilo falan.
Ciddi.
Biri 9 lira. Ha.
Vay arkadaş ya.
Millet bakıyor abi.
Yatıyor mu arkada?
Yatıyor.
Bir aksiyon göstersene abi bize ya.
Abi şöyle bak. Rüzgarı sağına alacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Çaprazına doğru.
Tamam.
Kendi ayarla derecesini, açıyı. Bekle şöyle biraz yatsın. Sonra bak. Öyle şu an. Vur, bekle. Vur, bekle. Yani ağırlığını hisset kardeşim. Evet. Bekle. Bu kadar.
Süper.
Sadece vururken ağırlığını hisset.
Demin ben vuruş aldım 2-3 tane şurada. Ama ufak balıklar.
Bendeki çok.
İspendek evet şey yapıyor.
Evet. Ben 5-6 tane saldım.
Hadi ya.
Şimdi aldım bir tane.
O kadar. Vay arkadaş.
O tarafa değil abi. Ben çıkayım sağına.
Niye öyle?
Akıntı böyle atıyor ya seni.
Öyle mi?
Evet. Oraya atarsan çok bombe verir, şey yapamazsın.
Senin kamışın ne?
Oraya kırdım şeyi, Shimano'yu.
Boreas değil mi?
Şimdi biraz önce kırıldı.
Nasıl yani? Neden?
Ha?
Nasıl oldu o iş?
Bilmiyorum abi. Attım. Böyle ilk aksiyonu verirken çat.
Muhtemelen bir yerde bir çatlak matlak bir şey mi oldu acaba?
Ne o?
Stopumuz yok ama bak nasıl üstüm.
Oo.
AliExpress.
Değildir ya. 300 liraya geldi şuraya. Çok güzel ya. Ne oldu ya?
Bu da 400'e geldi. Gitgide zamlanıyor zaten. Yakında 1000 liraya gelecek.
O zaman rast gelsin.
Kaçırdım yine ya. Bu sefer güzel. Kamerayla uğraşana kadar uğraşmıyor kamerayla.
Ya bırak bu şovmenliği.
Alacağım. 2 oldu. 3'te çekerim 3 kiloyu. 3'te 3 kiloyu çekerim. 2 oldu.
Aldı beyefendi. Oo 8. 9 kilo var bu.
Bir de düşür şimdi de. <laughs>
Düşmez düşmez artık. Tebrikler.
Eyvallah.
Ha?
Lira paraları
Keyifli.
seni bekliyorum, seni bekliyorum.
Oh, hadi hayırlı uğurlu olsun abi. Güzel güzel.
Fena değil. Ha? Aleykümselam. Bir de şöyle bir balığımız var. Arkadaşlar.
Yaparız. Evet, avımızı bitirdik.
Evet. Bugün performanslı arkadaşlar balıkları tuttular.
Naga videonun içine. <laughs> Bak.
Kapat, bir daha çekme.
Manyak.
Kapat.
Bir olmaz.
Ayak fetişinden 10 kişi gelir.
<laughs> Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Orada video çekiyor adam şakır şakır ayağını yıkadı ya.
Abi.
<laughs>
Bile açar mısın abi?
Abi.
Al. Bak.
Emekçi ayağı. Bak emekçi.
Tabii canım.
Bak
Emekçi
Tabii.
zebra.
zebra.
Sen süpersin oğlum. Baksana ayağa.
Bak benim de elim iyi yani bak.
Evet abi. Bu şeyde.
Niye pantolon bu kadar kapatabiliyor abi? <laughs> Ama o yüzden.
Abi ben o yüzden ayakkabı giymiyorum işte. O yüzden böyle terlik giyiyorsun. Çıkarıyorsun.
O da benek benek yapıyor.
Ama
Olsun abi. Yok çıkarıyorum ama.
bizim dün bira aldığımız bakkal var ya, geçen gördü.
Hı.
Aynı böyle altımda da şortla gittim, tamam mı?
Abi albino gibisin ya valla.
Ne o? Terlik var ayağımda. Abi ne oldu ya ayakları dedi.
<laughs>
Bakıyor. Nasıl ya dedi, tamam mı? Ne diyorsun dedim ya.
Vitiligo olmuş gibi ya.
Evet, Outback'leri peynir ekmek gibi alabiliyorsunuz. Şöyle dağıtıyorlar bedava.
Kampanya var.
Evet, 1, 2 aynı renk bir de. Burayı zengin işi, buraya geçiyoruz.
Çok zenginler.
Bu zenginleri ignore edin. Kafaya dikkat. Acıdı değil mi?
3 kere vurdum.
3 kere oldu. Ha, bir de burada. Evet işte bak tarz işte tarz. Şunları da görelim. İşte hakiki bir çözüm. Ama zaten bu kokarsa çok pis kokuyor abi. Biliyorsun iğrenç kokuyor.
İğrenç kokuyor. Bir de o kumaş, yaş kumaş kokusu var ya.
Evet. Neoprendeyle çılgın.
Balık bıraksan öyle kokmaz ya.
Aynen öyle.